Önemli ve acil görevler, önemli ve acil değil görevler, önemli değil ama acil ve önemli değil ve acil değil. Bunlar nasıl devam ediyoruz? Önemli ve acil. Bunlar doğrudan hallediyorum. Önemli ve acil değil. Ben bunu organizasyon ediyorum. Ben ne zaman yapmam gerek var? Çünkü genelde bu görevler derin bir çalışma talep ediyor. E, Bayağı araştırmalar gerek var ya da mesela avukatla danışmam gerek var, mali müşavir danışmam gerek var. E, Yani başka perspektifler ihtiyacım var bir karar vermek için. Önemli değil ama acil. Bunu daha başka bir pozisyon ve eleman delege edebilirim. Ama delege konusunda ben her zaman işletme yönetimi konusu, konular açıklama yaptım. O konuda e, söylüyorum çünkü biriyle koordine etmek gerçekten belli bir çalışma ve eğer ben tekrar